Evet arkadaşlar, eksen eğikliği 23 derece 27 dakikadan fazla olsaydı yukarıdaki saydıklarımızın tam tersi olacaktı. Dik açıyla gelen noktalar daha alan daha geniş olurdu. Gece ve gündüz arasındaki süresi arasındaki fark ne yapardı? Artardı arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkları daha az olur diyordu ama eksen eğikliği fazla olunca daha fazla olur. Yıllık sıcaklık farkları fazla olur. Orta kuşak alanı daha dar olurken kutup ve ekvatoral kuşak alanı daha geniş olurdu. Biraz detay bilgidir. Güneş ışınlarının açıları ve gölge boyları daha fazla değişiklik gösterirdi. Aydınlanma çizgisi ise daha fazla yer değiştirirdi. Eksen eğikliği fazla olsaydı bunları da unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, ekvatordan kutuplara doğru değişen özellikler nelerdir? Bunları da soruyorlar arkadaşlar. Evet, dünyanın dönüş hızı kutuplara doğru azalıyor çocuklar. Çizgisel hız diyoruz ama tabii bunu ilerleyen yıllarda göreceksiniz. Güneş ışınlarının düşme açısı küçülür kutuplara doğru gittikçe. Gölge boyu artar çünkü daha eğik açıyla geliyor. Tabii eğik açıyla geldiği için sıcaklık değerleri de düşüyor. Güneşin doğuş süresi ve batış süresi uzuyor. Gece ve gündüz zaman farkı ne yapıyor? Gece ve gündüz süresi arasındaki zaman farkı ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Tamam. Evet, bunu da unutmuyoruz. Arkadaşlar deneysel sorularda bağımsız değişken mantığı vardır. Bakın burada güneş ışınını modellemişler. Işınlar termometreye daha dik geliyor. Burada ışınlar termometreye eğik açıyla geliyor. Daha dik geldiği için birim yüzeye düşen enerji fazla olur ve termometredeki sıcaklık artışı daha fazla olur. Burada daha eğik açıyla geldiği için çocuklar sıcaklık artışı daha az olur buradakine göre. Hani bu tarz sorulara dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Mevsim oluşumunda yıllık hareket önemlidir. Biliyorsunuz yıllık hareket etkilidir. Şimdi 4 tane mevsimimiz var biliyorsunuz. Sıralaması kış, ilkbahar, yaz ve sonbahardır. Arkadaşlar bir yarımkürede kış yaşanıyorsa diğerinde yaz yaşanıyor hatırlarsanız. Burada tarihler önemlidir çocuklar. 21 Aralık ve 21 Haziran tarihleri gün dönümü tarihleri olarak bilinir. 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri ise ekinoks tarihleri olarak bilinir. Bu tarihlerde dünyanın her yerinde çocuklar gece gündüz eşitliği yaşanır. Bu tarihlerde ise yani gün dönümü tarihlerinde ise bir yarım kürede en uzun gündüz, bir yarım kürede en uzun gece olur. Yani zıttı olur çocuklar. Önemi bu. Aynı zamanda mevsim başlangıçlarıdır. 21 Aralık çocuklar kuzey yarımküre için kış başlangıcı iken güney yarımküre için yaz başlangıcı olur.
21 Mart çocuklar kuzey yarımküre için ilkbaharken güney yarımküre için sonbahar olur. 21 Haziran kuzey yarımküre için yazken güney yarımküre için kış olur. 23 Eylül kuzey yarımküre için sonbaharken güney yarımküre için ilkbaharı ifade eder çocuklar. Şimdi burada şu ifadelere dikkat ediyoruz. 21 Mart'ta hem kuzey yarımkürede hem güney yarımkürede gece gündüz süresi birbirine nedir? Eşittir. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz olur. 21 Mart'tan sonra 22 Mart, 23 Mart kuzey yarımküre için konuşuyorum. Gündüz süresi geceden uzun olmaya başlar arkadaşlar. Çünkü yaza doğru bir gidiş vardır. Güney yarımküre için de kışa doğru bir gidiş vardır. 21 Haziran kışı ifade eder güney yarımküre için. Dolayısıyla orada da şimdi gece gündüz eşit ya tam bu tarihte. Bu tarihi geçtiğiniz an gece süresi gündüz süresinden uzun olmaya başlar çocuklar. Tekrar ediyorum. Mevsim oluşumunda eksen eğikliği ve yıllık hareket etkilidir. Yakınlık uzaklığın, güneşe yakınlık ve uzaklığın hiçbir etkisi yoktur çocuklar. Evet, 21 Haziran'ı konuşalım. Kuzey yarımküre için yaz mevsiminin başlangıcıdır. Güney yarımküre için kış mevsimi başlangıcıdır. Yaz mevsimi başlangıcında gün dönümü dediğimiz için en uzun gündüz yaşanır kuzey yarımkürede. Güney yarımkürede en uzun gece yaşanır çocuklar. Tabi en uzun gece en kısa gündüz anlamına geliyor değil mi? Hani bu yorumları yapabilmemiz lazım. 21 Haziran'dan sonra işte 22 Haziran, 23 Haziran her neyse Kuzey yarımkürede en uzun gündüz olduğuna göre artık gündüzler kısalacaktır. İyice hatta 21 Aralık'a kadar çocuklar kısalır. Sonra burada tekrar dönüm olur. O yüzden gün dönümü diyoruz. Tekrar gündüzler kuzey yarımkürede uzamaya başlar. Güney yarımküre için ise arkadaşlar en uzun gecedir. Çünkü kış başlangıcı. Gece şimdi enin de eni olur mu? Olmaz. En uzun. Daha uzunu yok. O zaman git bu tarihten sonra geceler kısalmaya başlayacak ki hakikaten de öyledir. Yaza doğru gidiyor. 20 Aralık Güney yarımküre için yaz başlangıcıdır. O yüzden en kısa gece 21 Aralık'ta yaşanır Güney yarımkürede deriz. Yani ülkelerde de işte Avustralya'dır, Brezilya'dır. Bunlar Güney yarımkürede, hani dikkat edelim. Türkiye'miz ve Avrupa ülkeleri de Kuzey yarımkürededir. Finlandiya vesaire. Hani o tarz bilgilerimiz zaten vardır. Arkadaşlar 21 Aralık tarihini konuşalım. 21 Aralık'ta Kuzey yarımküre için kış başlangıcıdır. Güney yarımküre için yaz başlangıcıdır. Dolayısıyla buralar bu gün dönümü tarihleri enlerin olduğu tarihtir arkadaşlar. Burada en uzun gece. Çünkü kış başlangıcı. Güney yarımkürede de en uzun gündüz olur. Çünkü yaz başlangıcı. Bu tarihten sonra enler zıttına dönüşmeye başlar. Yani en uzun gece ise kuzey yarımküre için geceler kısalmaya başlar. Güney yarımküre için en uzun gündüzse gündüzler kısalmaya başlar. Tamam mı arkadaşlar? Mevsim sıralaması KEYS, yani kış, ilkbahar, yaz ve sonbahar şeklindedir. Unutmuyoruz arkadaşlar.
23 Eylül konuşalım. O da ekinoks tarihidir çocuklar. Kuzey Yarımküre'de ve Güney Yarımküre'de gece ve gündüz süreleri eşittir. Bu tarihten sonra Kuzey Yarımküre'de yaza gidiş olduğu için çocuklar ne olur? Yaza doğru gidiş olduğu için Kuzey Yarımküre'de kışa gidiş olduğu için çocuklar bu tarihten sonra Kuzey Yarımküre'de gece gündüzden uzun olmaya başlar. Güney Yarımküre'de de yaza gidiş olduğu için gündüz geceden uzun olmaya başlar. Yani tam 12 saat gece 12 saat gündüz ya. Burada gece süresi artık Kuzey Yarımküre için uzamaya başlar. Güney Yarımküre için de gündüz süresi gece süresini geçmeye başlar. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da unutmuyoruz. Evet, mevsim oluşumunda arkadaşlar 4 tarih önemli. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık. Arkadaşlar bunlar mevsimlerin başlangıç tarihleridir. Bunları unutmuyoruz. Az önce söylemiştik. Arkadaşlar 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerinde arkadaşlar güneş ışınları dönencelere dik gelir. Bunu unutmuyoruz. 21 Haziran'da Yengeç dönencesine dik gelir. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik gelir. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz çocuklar. Evet, böyle bir kıyaslama var. Yaz gün dönümü olarak biliniyor 21 Haziran biliyorsunuz. Güneş ışınları Yengeç dönencesine dik düşer. Kuzey yarımküre için yaz başlangıcı, güney yarımküre için kış başlangıcıdır. En uzun gündüz, en kısa gece yaşanır kuzey yarımkürede. Güney yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır 21 Haziran'da. Güneye gidildikçe gece süresi uzar, gündüz süresi kısalır arkadaşlar. Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Az önce söylemiştik. Burada da tersi oluyor. Kuzey Kutup Dairesi'nde 24 saat gündüz yaşanıyor. Güney Kutup Dairesi'nde 24 saat gece yaşanıyor. Yani şu daireler çocuklar. Aydınlanma çemberi kutup dairelerine tam teğet geçiyor gördüğünüz gibi. 21 Aralık'ta arkadaşlar Kuzey Yarımküre ve Güney Yarımküre'ye ait özellikleri görüyorsunuz. Kuzey Yarımküre için kış başlangıcıdır. Güney Yarımküre için yaz başlangıcıdır. 21 Aralık en uzun gece ve en kısa gündüzdür Kuzey Yarımküre için. Güney Yarımküre için en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Gece süresi kuzeye gittikçe iyice uzar. Güneye gidildikçe gündüz süresi uzuyor bu tarihte. Gene Kuzey Kutup Dairesi'nde ve Güney Kutup Dairesi'nde 24 saat yaşanıyor. 24 saat gecenin yaşandığı Kuzey Yarımküre'dir. 24 saat gündüzün yaşandığı yerde nedir? Güney Kutup Dairesi'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz aydınlanma çemberi gene kutup dairelerine teğet geçiyor burada.
Ekinoks tarihleri tam aydınlanma çemberinin kutuplardan geçtiği, güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü tarihlerdir ve gece gündüzün eşit olduğu tarihlerdir. Özelliklerimiz bunlar arkadaşlar. Bunları da inceleyelim. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik düşüyor. Gece gündüz süreleri dünyanın her yerinde birbirine eşit oluyor. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçiyor. Arkadaşlar, aydınlanma çemberi kutup noktalarına teğet geçiyor ya da kutup noktalarından geçiyor da diyebilirsiniz. 21 Mart tarihi Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar başlangıcıdır. Unutmuyoruz. Kuzey kutup noktasında 6 aylık gündüzün, Güney kutup noktasında 6 aylık gecenin başlangıcıdır. Yani arkadaşlar, Kuzey kutup noktasında 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar ne yaşanır? Gündüz yaşanır. Güney kutup noktasında ise 21 Mart'tan 23 Eylül'e kadar sürekli gece yaşanır arkadaşlar. 21 Mart'tan itibaren Kuzey Yarımküre'de, bu ifade de çok önemlidir, gündüzler gecelerde uzun olmaya başlar. Değerli arkadaşlar, 23 Eylül tarihi neyi ifade ediyor? Güney Yarımküre'de ilkbahar, Kuzey Yarımküre'de sonbahar başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de 6 aylık gündüzün, özür dilerim, Güney kutup noktasında 6 aylık gündüzün, Kuzey kutup noktasında 6 aylık gecenin başlangıcıdır. Güney kutup noktasında 6 aylık gündüz başlangıcıdır. Yani çocuklar, 23 Eylül'den 21 Mart'a kadar 6 ay boyunca gündüz yaşanır. Güney kutup noktasında hiç gece olmaz. Onu anlatmaya çalışıyor. Son cümlemizde bu tarihten itibaren Güney Yarımküre'de gündüzler gecelerden uzun olmaya başlar. Yani eşitli. 23 Eylül'de eşitti. Uzun olmaya başlıyor. Evet. Tarihe geçince gündüzler bir tık öne geçiyor. Çünkü Güney Yarımküre'de çocuklar yaza doğru bir gidiş var. 23 Eylül'den sonra. Evet, biraz etkinliğimiz var. Onlara bakalım değerli arkadaşlar. Mesela güneş ışınları yengeç dönencesine 90 derecelik açıyla düşer. Yengeç dönencesine dik düştüğü tarih hangisidir? 21 Haziran. Arkadaşlar, güneş ışınları öğle vakti ekvatora 90 derecede düşer. Ekvatora dik düştüğü tarihler 21 Mart ve 23 Eylül'dür. Arkadaşlar, Kuzey Yarımküre'de yaz başlangıcı hangi tarihtir? 21 Haziran. Değil mi? Devam ediyoruz. Bu tarihten itibaren Kuzey Yarımküre'de geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Eğer geceler gündüzleri geçiyorsa arkadaşlar kışa doğru gidiş vardır. Kıştan önceki eşitlik nerede olur? 23 Eylül. Değil mi?
Kuzey yarımkürede en uzun gündüz dediğine göre bakın en kelimesi geçiyorsa gün dönümü tarihleridir. En uzun gündüz yaz mevsimini tarif eder. Dolayısıyla yaz başlangıcı hangi tarihtir? 21 Haziran. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır 21 Haziran. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır. Tabii ki 23 Eylül değil mi? Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ekvatorda gece gündüz süresi eşit. Yıl boyunca eşit arkadaşlar. Ancak ekvatordan kuzeye doğru gittikçe gündüz süresi uzar, gece süresi kısalır. Takdir edersiniz ki hangi tarih olur? Kuzeye doğru dediğine göre kuzey yarımküreden bahsediyor. Gittikçe kuzeye gittikçe gündüz süresi iyice uzuyor arkadaşlar. Kutuplara doğru gittikçe, hatta kutuplarda 24 saat gündüz oluyor biliyorsunuz. Hangi tarihtir? 21 Haziran. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçiyorsa ekinokstur çocuklar. 21 Mart ve 23 Eylül unutmuyoruz. Bakalım ne demiş? Bu tarihten itibaren gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Fakat 23 Eylül tarihine kadar gündüzler gecelerden uzundur. Bakın soruda cümleyi böyle aynen verir çocuklar. Hangi tarih olduğunu biz bulacağız. Hangi tarihtir? 21 Haziran. Arkadaşlar neden 21 Haziran diye sorarsanız hani bu tarihten itibaren gündüzler kısalmaya. Demek ki en uzun gündüz yaşanıyor o tarihte. En uzundan sonra ne oluyordu? Dönüm oluyordu. Kısalmaya başlıyordu. Demek ki en uzun gündüz arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de nedir? 21 Haziran'dır. Evet. Şimdi arkadaşlar öğretmenim bu ifade Kuzey Yarımküre için mi söylenmiş, Güney Yarımküre için mi? Nereden anlayacağım? İkinci cümleden çocuklar. 23 Eylül'e kadar gündüzlerin uzun olduğu yarımküre Kuzey Yarımküre'dir. Çünkü gündüzün uzun olması ne demek? Yaz mevsimi demek. Yani 23 Eylül'e kadar yaz yaşayan kim var? Biz varız. Yani Kuzey Yarımküre var arkadaşlar. O yüzden aslında bu cümle Kuzey Yarımküre için kurulmuş bir cümledir. Burada açık açık yazmamış bakın Kuzey Yarımküre'de diye belirtmemiş. İkinci cümleden anladım. Dikkat edin. Fakat 23 Eylül tarihine kadar gündüzler gecelerden uzun. Zaten 23 Eylül'de ikisi de eşit olacak. Eşitlenecek yani. Değil mi? 23 Eylül'ün bir öncesinde yani 22 Eylül, 21 Eylül, 20 Eylül her neyse gündüzler gecelerden uzunmuş. Yaz mevsimi yaşanıyormuş. Bu da hangi yarımküre olur? Eylül'ün bir öncesi Ağustos değil mi? Ağustos'ta yaz yaşayan güney yarımküre olmaz. Kuzey yarımküre olur. Dolayısıyla kuzey yarımkürede için konuşuyoruz yani.
Bu tarihten itibaren gündüzler kısalıyor. Çocuklar, gün dönümü tarihlerinde enler yaşanır demiştik. En uzun gece, en uzun gündüz vesaire. Bir gün sonrası artık terse dönüş vardır. Yani en uzunsa kısalmaya başlar. En kısaysa uzamaya başlar. Şimdi bu kuzey yarımküre olduğuna göre, yani bu cümle kuzey yarımküreyi ifade ettiğine göre ikinci cümleden anladım. Gündüzler kısalmaya başlıyor dediğine göre en uzun gündüzün olduğu tarihi bulacaksınız. O da nedir? 21 Haziran. Dünyanın her yerinde gece gündüz süresinin eşit olduğu tarih ekinoks tarihleridir. 21 Mart ve 23 Eylül. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçer derse arkadaşlar gün dönümü tarihleridir arkadaşlar. Eğer kutup noktalarından geçer derse ekinoks tarihleridir. Bakın şu ikinci ve sonuncu cümleye de arasındaki farka da dikkat edelim. Kutup noktasından teğet geçer derse ekinoks tarihlerini alacağız. Kutup dairelerinden teğet geçer derse gün dönümü tarihlerini alacağız. Tamam mı kıymetli arkadaşlar? Tamam. Devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar, yengeç dönencesinin kuzeyinde cisimlerin en kısa gölgesi. Çocuklar unutmayın. Gölge boyunun kısalması havanın sıcak olması demek. Yani yaz mevsimi olması demek. Dolayısıyla yengeç dönencesinin kuzeyinde cisimlerin en kısa gölgesi oluşur. Hangi tarih? 21 Haziran. Bu tarih kuzey kutup noktasında 6 aylık gecenin, güney kutup noktasında 6 aylık gündüzün başlangıcıdır. 6 aylık gece 23 Eylül'de başlardı hatırlarsanız. Unutmuyoruz bunları. Kuzey yarımkürede kış başlangıcı takdir edersiniz 21 Aralık. Ondan sonra ne demiş bakalım. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede geceler gündüzlerden uzun olmaya başlar. Böyle olmaya başlarlı bir cümle görürseniz bilin ki ekinokstan bahsediyor. Şimdi bir inceleme yapalım. Geceler uzun olmaya başlıyor. Yani ekinoksta tam eşit ya. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Gece bir tık öne geçiyorsa çocuklar ekinoks tarihinde kışa gidiş vardır. Tamam mı? Kıştan bir önceki ekinoks hangisidir? Sonbahar ekinoksudur. Yani güney yarımküre için sonbahar ekinoksu 21 Mart'tır. Değil mi arkadaşlar? O yüzden cevabımız 21 Mart olacaktır diyoruz arkadaşlar. Son olarak şunları da unutmuyoruz arkadaşlar. Güneş ışınlarının dünya üzerine 90 dereceyle düştüğü, 90 derecelik açıyla düştüğü tarihler. Ekinoks tarihlerinde sadece ekvatora dik düşer çocuklar. 21 Haziran'da Yengeç dönencesine dik düşer. 21 Aralık'ta Oğlak dönencesine dik düşer. Dik düşmesi demek gölge boyunun sıfır olması anlamına geliyor. Buna dikkat ediyoruz. Dönencelere dik düştüğü tarihler yaz başlangıcının tarihleridir. Yani 21 Haziran Yengeç dönencesine dik düştüğü zaman Kuzey Yarımküre için yaz başlangıcıdır. 21 Aralık Oğlak dönencesine dik düştüğü zamandır. O da Güney Yarımküre için yaz başlangıcıdır.
En büyük açı 90 derecedir. 90'ı geçemiyoruz arkadaşlar matematiksel olarak. Yani en fazla açı 90 derecedir yeryüzüne düşme açısı güneş ışınlarının. Arkadaşlar hatırlarsanız mevsimleri karıştıranlar için bir akrostişimiz vardı. Çocuklar mevsimlerin ilk harflerini yazarak bir akrostiş kurmuştuk. İlkbahar ve sonbahar I ve S, Y ve K, S ve I, K ve Y baş harfleri. İsmail, şuradan başlıyoruz. İsmail, ilkbahar, sonbahar, YK, yaz, kış, silgisini, SI, sonbahar, ilkbahar, kaybetti, kış ve yaz. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. İsmail YK silgisini kaybetti. Karıştıran arkadaşlarım için mevsimlerin konumları bunlar. Bu şekil önemlidir. Eğer ola ki bu şekli çizer de sevgili arkadaşlar dünyayı sola yatık çizerse Mart ve Eylül ekinokslarının yerleri değişmez ama 21 Aralık sol tarafta olur, 21 Haziran sağ tarafta olur. Ama normal şekli bu arkadaşlar. Tamam mı? Sorularda eğer sola yatık çizerse şu ikisini yer değiştiriyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.